Abi selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Kolay gelsin.
Babaya rahmet. Allah razı olsun.
Bana bir emrin var mı abi?
Allah'ım hayırlı iş versin.
Cümlemize inşallah.
Benim yapacağım bir şey var mı?
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Bu şimdi ne abi?
Bu tuzlu yağ.
Tuzlu yağ derken etli mi?
Keçi yağımızın tuzlanmışı.
Heh. Hmm. Taze olarak geliyor değil mi abi bu?
Tabii. Aha şu şekil.
Hı. Tuzla şey yapıyor muyuz inşallah?
Efendim. Dostlarımızın siparişi.
Allah kolaylık versin abi.
Amin.
Bana bir emrin yok. Saygılar sunuyorum abi.
Çok sağ ol.
Görüşürüz inşallah.
Allah razı olsun.
Şimdi o kırık olanı değiştirdim Nusret Ustam.
Evet.
Bunu bağlayacağım. Bu şekilde bağladım. Dondurucuya mı girecek şimdi bu abi?
Bu sahneye gidecek şimdi bunlar.
Bu saniye. Kapağı da geldi.
Evet.
Bu şekilde ömrü ne kadar peki? Ne kadar kullanabilirler bunu?
Bunun
Bir yıl gider mesela.
gider. Şimdi asıl azmaz. Bal kokmaz.
Hı hı.
Kokarsa yağ kokar. Çünkü içinde ayran var.
Evet.
Şimdi biz bu ayranı al, aldık. Tuz bunu besleyecek. Kokmasını da önleyecek. Efendim, bunu bu şekilde tüketebilirler. İleride bunu eritip tereyağı da yapıp yiyebilirler.
Keyiflerine kalmış.
Evet.
Bu şekil hazır o zaman. Eline koluna sağlık Nusret Ustam.
Dilinize sağlık.
Peki şu an yağ fiyatları ne, ne durumda?
Şu an taze yağımız dört yüz lira.
Kilosu dört yüz lira.
Evet.
Güzel ustam.